Bu hayvanlara sakın yanlış yapma çünkü unutmuyorlar ve intikamları acı olabilir. En kindar on hayvan. on. Albatroslar. Albatroslar, kendilerine zarar verenlere karşı intikam almayı unutmayan hayvanlar arasında yer alır. dokuz. Yılanlar, düşmanlarına karşı sabırlı ve intikamcı olabilirler. sekiz. Köpekler, sadık olsalar da ihanet edenlere karşı intikam hissi taşıyabilirler. yedi. Kediler, küçük bir haksızlığa yıllarca kin besleyebilirler. altı. Aslan, rakiplerine karşı acımasız olabilir ve kin duygusuyla hareket edebilirler. beş. Filler, uzun bir hafızaya sahip oldukları için kinlerini unutmazlar. dört. Sıçan, ihanet ya da zarar gördüklerinde intikam almak için geri dönebilirler. üç. Domuz, kendilerine zarar verenleri kolayca unutmazlar ve kin beslerler. iki. Ahtapot, düşmanlarına karşı oldukça stratejik ve kinci davranabilirler. bir. Karga, yapılan kötülükleri unutmaz ve intikam almak için oldukça akıllıdırlar. Kin, hayvanların doğasında olmayan bir duygu gibi görünebilir. Ama birçok türde geçmişteki haksızlıklar karşısında intikam alma eğilimi gözlemlenebilir. Senin favori kinci hayvanın hangisi?
Bu tarz videoların devamı için bizi takip edin.